Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Şahin kör oldu. Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Yeter. Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ayakta.
Tek tabanca.
Helal sana be.
Flash'la çıkalım mı?
Smoke atmayayım mı?
Bekle.
Geliyorum A support'a. A.
Bir.
Kabusa gömülün. Gittim mi sandınız?
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Şahin
Spike A'da düştü.
Smoke içi olur kanka. Bir tane de long olur. Aynen.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Fade uyudu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri yalan.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Şahin kör oldu. Uyusun da büyüsün.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Şahin kör oldu.
Skye ne haber?
Şahin kör oldu.
Can vereceğim. Ölme.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ben çalsam.